Oyunumuz şu. Herkes bir tane hayvan seçiyor. Aynı hayvanı seçebilirsiniz. Farklı hayvanları da seçebilirsiniz. Canavar da yapabilirsiniz. Mikrofonunuz açılacak ve mikrofonunuzdan bunu taklit etmeye çalışacaksınız. Tabii ki soundpad falan da kullanabilirsiniz. Yaratıcı sesler çıkarabilirsiniz. Yaratıcı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hayvanının ismini söylüyorsun ama peqa demiyorsunuz. Benim sesimi yansıtmıyorsunuz. Sonra da hayvanının sesini çıkarıyorsun. 10-15 saniye boyunca çıkar yeterli. Buyur.
Koyun.
Tamam, haydi bakalım.
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Eşek olacağım.
Müsait değilsen buluruz bir şey. Eşek olacağım. Buyur güzel kardeşim. 15 saniyelik bir eşeğinin duyalım. Tamam.
Şimdi ben yapacağım abi, sen bulmaya çalışacaksın.
Tamam. Bütün sunucu senin hayvan taklidinin ne olduğunu bulacağız. Buyur. Anlayamadığım gibi bir daha birazcık daha yapar mısın? Tam çözemedim. Tam anlayamadım.
Suyun ayarlarını oynayacağım.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Buyur betoncum. Hangi hayvan lan bu? Hangisi bu?
Abi benim horlamamı yaptı bu.
Uçan pipi oynayalım diyen arkadaşımız niye tek havada olan kişi, diğer herkes aşağıda? Maymun Ege geliyor sesin kardeşim. Buyur sendeyiz.
Sesim geliyor mu?
Geliyor kardeşim.
Eyvallah. Bir saniye.
Sen niye yerin dibindesin ya?
Evet.
Tamam buyur kardeşim sendeyiz. Bize göster yeteneklerini.
Maymun sesi yapacağım.
Tamam kardeşim sendeyiz. Böyle gerçekten yaratıcı bir maymun çıkar bize içinden. 10 saniyen var. Etkile bizi. Sakin ol amına koyayım. <laughs> Dur sakin ol. <laughs> Buyur sendeyiz kardeşim. Bize göster yaratıcılığını. Geliyor sesin. Sironcum efendim.
Abi ben ayı yapacağım.
Ayı. Buyur kardeşim.
Yapayım mı?
Yap yap buyur.
Abi beni geç. Diyeceğim güvercin var. O da mikrofon alır mı bilmiyorum ama.
Olur be. Olur be. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz manyaklar?
Merhabalar. Ses geliyor mu?
Merhabalar. Geliyor. Geliyor kardeşim.
Ben Ruyuk. Bugün Marsupilami taklidi yapacağım.
<laughs> Marsupilami. Buyur kardeşim dinliyoruz.
O baba. O pipi. Pipi. Baba. Bi. Bi. O baba. Bu kadar abicim.
Suriyeli maymun yapacağım.
Suriyeli maymun. Güzel kardeşim, buyur dinliyoruz.
İki tane Bondi, bir tane Snickers, bir tane Baskat Faravla, bir tane Doritos Spoon. Oh, thank you.
Buyur bakalım. Önce hayvan ismi, aleykümselam, sonra şey ses.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Buyur.
Tamamdır. Ben ağlayan kaplumbağa yapacağım.
Ağlayan kaplumbağa, sevişen kaplumbağa vardı bir tane var.
Abi ben Türk dizisi olacağım.
Oğlum hayvan diyorsan bana Türk dizisi olacağım ne? Hadi ol bakayım, Türk dizisi nasıl olacaksın?
Oluyorum abi. Dur klavyeyi de götürmem lazım bir dakika.
Oğlum televizyonun yanına mı gittin? Ne yaptın? <laughs> Çocuk televizyonun yanına gitti amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka, kendi repliğimi yazma şansın var mıdır?
Evet.
Hayvan taklidinden daha çok.
Ya, olur, yap bakayım.
Artı 18 bir replik yapmak istiyorum.
Yap kardeşim, buyur sendeyiz.
İzninizle başlıyorum.
Başla.
Hi, step brother.
Hi, step sister, I'm gonna fuck you right.
Oh my fucking god, step brother.
Oh, just wait, fuck. I'm gonna fuck you right now.
Oh my, oh wait for me.